Tüm arkadaşlar, kendi kanalınız Turkish Car Update'e hoş geldiniz. Dostlar, videoya geçmeden önce sizlerden ricamız, kanalı abonelikle desteklemeyi ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Türkiye otomotiv dünyasında 2026 yeni Ford Edge'in gelişi, yılın en büyük haberlerinden biri olarak değerlendiriliyor. Çünkü bu araç tamamen yenilenmiş bir kimlik, daha futuristik bir tasarım, akıllı ve modern bir iç mekan ve daha güçlü elektrik destekli motor seçenekleriyle karşımıza çıkıyor. Global pazarda zaten geniş, konforlu ve aile odaklı bir SUV olarak bilinen Ford Edge, 2026 modeliyle artık çok daha premium, teknoloji dolu ve verimlilik odaklı bir seviyeye taşınıyor. Dışarıdan cesur tasarımı, içeride modern detaylarla donatılmış kokpiti ve performans tarafında yapılan dinamik geliştirmeler, bu aracı stile, güce, modern teknolojiye ve pratikliğe önem veren sürücüler için mükemmel bir seçenek haline getiriyor. Yeni hibrit motor seçenekleri, geniş dijital ekranlar, gelişmiş bağlantı özellikleri ve konfor artıran donanımlar sayesinde 2026 Ford Edge artık üst sınıf crossover modellerine çok daha yakın bir çizgide konumlanıyor ve sürüş deneyimini tamamen yeni bir seviyeye taşıyor. 2026 Edge'in içine adım attığınızda dönüşüm çok daha etkileyici hale geliyor. Ford, iç mekanı tamamen dijital, bağlantılı ve konfor odaklı bir deneyim sunacak şekilde yeniden tasarlamış. Kabinde geniş panoramik ekran düzeni bulunuyor. Bunun içinde geniş dijital gösterge paneli ve kablosuz Apple CarPlay, Android Auto ve Ford'un en yeni Sync yazılımını destekleyen büyük bir merkezi dokunmatik ekran yer alıyor. Malzeme kalitesinde önemli ölçüde artış yapılmış, yumuşak dokulu yüzeyler, premium kumaş veya deri döşeme seçenekleri ve kişiselleştirilebilir ambiyans aydınlatması sunuluyor. Orta konsol artık daha kullanışlı. Saklama alanları artırılmış ve vites kumandası yeniden tasarlanmış. Koltuklar uzun yol konforu için geliştirilmiş, daha iyi bel desteği, opsiyonel ısıtma ve havalandırma özellikleri sunuyor. Arka yolcularda geniş diz mesafesi ve iyileştirilmiş oturma açısı sayesinde daha rahat bir yolculuk deneyimi elde ediyor. Bu da Edge'i orta boy SUV segmentinde konfor açısından güçlü bir rakip haline getiriyor. Bagaj hacmi ise modelin en büyük avantajlarından biri olmaya devam ediyor. Aileler, seyahat tutkunları ve günlük kullanım için oldukça yeterli. Teknoloji, yeni Ford Edge 2026'nın en güçlü yönlerinden biri olarak öne çıkıyor. SUV, Ford'un gelişmiş sürücü destek sistemi olan Co-Pilot 360 ile donatılmış. Bu sistem adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, otomatik acil frenleme ve trafik işareti algılama gibi özellikleri içeriyor. Üst donanım seviyelerinde ise eller serbest otoyol sürüşü, 360 derece kamera, otomatik park asistanı ve yoğun trafikte daha güvenli sürüş sağlayan geliştirilmiş sensör teknolojileri sunuluyor. Yeni yazılım altyapısı sayesinde araç, satın alındıktan sonra bile kablosuz güncellemeler alabiliyor. Bağlantı seçenekleri arasında birden fazla USB-C portu, kablosuz şarj, Wi-Fi hotspot desteği ve akıllı telefon üzerinden kilitleme, klima kontrolü ve araç sağlık durumu takibi gibi fonksiyonları kullanmanızı sağlayan uygulama entegrasyonu yer alıyor. Performans tarafında yeni Ford Edge 2026 hem güç hem verimlilik sunuyor. Ford, turboşarjlı EcoBoost motor seçeneklerini sunmaya devam ediyor. Bunların başlangıç noktası, günlük kullanımda güçlü performans sağlayan X0 litrelik turbo motor. Ancak en büyük yenilik, yakıt ekonomisini artırmak ve emisyonları azaltmak adına sunulan hibrit ve plug-in hibrit seçenekleri. Hibrit versiyon, turbo motoru bir elektrik motoruyla birleştirerek daha akıcı güç üretimi, daha iyi yakıt tüketimi ve daha sessiz sürüş sağlıyor. Plug-in hibrit ise özellikle şehir içi kullanıcıları için ideal olan tamamen elektrikli sürüş modunda daha uzun mesafeler kat edebiliyor. Tüm motor seçenekleri daha pürüzsüz geçişler sunmak için yeniden ayarlanmış otomatik şanzımanla geliyor. Kullanıcılar şehir konforu veya daha zorlu yollar için önden çekiş veya dört çeker seçenekleri arasında tercih yapabiliyor. Geliştirilmiş süspansiyon ayarı sayesinde sürüş kalitesi de iyileştirilmiş. Edge artık daha dengeli, daha tepkisel ve bozuk yollarda bile daha konforlu. Ford 2026 Edge ile güvenliğe de önemli yatırımlar yapmış. SUV'nin gövde yapısı artık daha sağlam ve daha rigid, bu da kaza korumasını artırırken kabin içi gürültüyü azaltıyor. Araçta gelişmiş radar sensörleri, iyileştirilmiş hava yastığı sistemleri ve çarpışma riskini azaltan gelişmiş kaçınma teknolojileri bulunuyor. Yaya